Bugün sizlerle birlikte Puf Puf diye bir oyunla karşı karşıyayız. Nasıl bir oyun hiç bilmiyorum. Başlayalım. Tamam, biraz harcayalım paramızı. Harcadım. 13 yaptım. 13. 13 tekrar yaptım. Bu sefer 5 yaptım. Bu sefer de 17 yaptım. Açıldı. Arkadaşlar özür dilerim. Lütfen. Bir daha olmaz. Arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşlar video çıktığı için çok özür dilerim. Video çıktığı için çok özür dilerim size arkadaşlar. 46 yaptım. Tamam, bu sefer açıldı. 80 yaptım. 100. Tamam, bu sefer de 24 yaptım. Zincir açtım. Arkadaşlar sizler çok özür dilerim yine. Arkadaşlar interneti kapattım ama yine çıktı. O yüzden çok özür dilerim tekrar sizden. Tamam. Tamam. Çıkarım videodan. Tam 48 yaptım. Şimdi 90 80 32 yaptım. 2 tane. Tam ona 24 yaptım şimdi. 8 yaptım. Tekrar 8 yaptım. Tamam. 272 yaptım. 292 yaptım. 246 yaptım. Kırdım. Kıracak. Tabii. Bastım. Hepsi gitsin.
Açtım bile. Tamam. Tamam. Sandığa uğraşamadık. Ama neyse. Kaçıncıyız? 4880 4863'üz. Üçüncü sıradayız. Arkadaşlar bu internet değilmiş. O yüzden internet açmam lazım. Video çıkması lazım o yüzden. Yoksa çekemedim. Tamam açtım. Tamam. Tam açıldı. Kilit. Arkadaşlar sizden çok çok özür dilerim yine.
We listen to you, and that's why I'm here to share a hack on how to play with the jelly texture of Paper.io 2, which will help your character reach 100% of the map.
Oyun bize gösteriyor şu an test et. Test diyor ama neyse oynamıyorum da videomu çekeyim size. 92 yaptım. 64. Kilit kırıldı. Kilidi açtım. Arkadaşlar sizden çok çok özür dilerim yine video çıktığı için. Tam. Ama şu an bayağı şimdi buranın çok çok fazla.
Tamam, kırıl. Tam bu kilidi açtım. Burada bir sürü var. Bu sefer yine gelemedik ama yaklaştık. Yarısına geldik. Ama yarısına daha çok, yarısına daha fazla geldik. Arkadaşlar biraz çıktığı için sizden yine çok özür dilerim. Bir internette olduğu için video çıkması lazım. Size video çekmem için. O yüzden. Tamam. Bana da. Bu nasıl bir oyun ya? Tamam. Tamam. Başlayalım. 8. 8. 8. De hemen 45 yapmamız lazım. Ben 47 yaptım. Kırıldı. Kırılamadı. Daha çok var. Tamam ama şimdi kırıldı. Tamam. Arkadaşlar sizden yine çok özür dilerim video çıktığı için. Bu internette olduğu için. Tamam. Çıkarım. Tam bu saat açıldı kilit. Kilit. Arkadaşlar sizden yine çok özür dilerim. Bu oyun güzelmiş he. Size bu oyunu çekebilirim. O yüzden büyükleyelim. Size bu oyunu çekeceğim. Ben bu oyunu size çekeyim mi?
Çekem. Ben çekmesem. Yok. Bunu çekmem. Şunu çekem. Onu bırak. Bunu sizin için videoyu bozduğum için özür dilerim. Size tekrar video çekeceğim için bakıyordum. O yüzden çok özür dilerim. 576. Tamam, açıldı. 960. Delemiyor testleri. Açıldı kilit. Tamam. Tamam. Bu sefer çok yaklaştık arkadaşlar. Çok yaklaşmıştım. Tamam. Next. Bastım. Tamam. Arkadaşlar video çıktığı için çok özür dilerim. Video çıktığı için çok özür dilerim. Arkadaşlar sizden. Arkadaşlar şimdi çıkam ya. Arkadaşlar çok özür dilerim sizden. İnternette olduğu için video çıkıyor. Tamam, yeni bir şey geldi. 53 yaptım, sığmadı. Küçücük çünkü yer yapmış. Nasıl artık nasıl sığacak ki? Tam 4 1 açıldı. Artık 53'te geçebilir. Arkadaşlar sizden yine çok özür dilerim. Şimdi boş ver çıkalım.
84 yaptım. Kırıldı. 83'tü, ben 84 yaptım. Küçülttüm, artık daha çok yerimiz var. 176. Küçültelim. Küçültelim. Daha çok artık yerimiz var. Arkadaşlar yine sizden çok özür dilerim. Sizden yine çok özür dilerim. Kötüymüş. Şimdi tam çıkarım. Geliyor. 264 geldi. Tam kilit aç kırıldı. Tam açıldı kilit. Kırıldı yani.
It needs a minimal.
Arkadaşlar sizden video çıktığı için çok özür dilerim. Tekrar.
Okay, good start.
Tamam, çıktım hemen. Tam kırdım. Hadi birlikte kırın. Arkadaşlar sandığı uğraştım. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye. Görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz.